Seçimler bitti artık. Seçimle ilgili neler söylersiniz? Seçim nasıl geçti sizin için?
Öncelikle hoş geldiniz. Sizin nezdinizde tüm gazeteciler, gazeteci arkadaşların bu özel gününü kutlamak isterim. Evet, dediğiniz gibi biz e, kongreleri bitirdik. Önümüzde bir ilk kongremiz kaldı. Allah nasip ederse o da Kasım ayı içerisinde gerçekleşecek inşallah. Gün verilecek diye biliyorum Teşvik Genel Merkez tarafından. Diğer ilçelerimiz de tamamlandı. Gençlik kollarımız kısmen tamamlandı. E biz Akçakoca olarak yaptık. Bir kadın kollarımız kaldı şu anda. Orada da bir seçim tekrar yeni bir liste yapılacak. Onların da hazırlıklarını yapıyoruz. Birazcık da bir tabii tabii hepsini yaptık.
Peki başkanım, yeni yönetimin görev dağılımları yapıldı mı?
Biz bir önceki yönetimden altı yedi kişilik bir arkadaş grubumuzu işlerinin yoğunluğu nedeniyle işte başkanım biz çok katılamıyoruz, çok verimli olamıyoruz dediler. Onlara dedik ki tamam biz size müsaade edelim. Onların yerine daha aktif çalışabilecek arkadaşlar aldık. Ama tabii bizim on beş kişilik, yani ben dahil on beş kişilik bir listemiz var. Biraz az geliyor. Çünkü talep çok fazla. Gerçekten hani on beş değil yirmi beş olsa otuz da olsa. Biz de bunu şu şekilde çözüyoruz. on beş kişiyi sekizde yedek yapıyoruz. Bir de gönüllüler listemiz var bizim. Etkinlikler grubumuz var. Orada grupta herkesi ekliyoruz. Yani bizle, gönlü bizle olan herkesi ekliyoruz. Her yere çağırıyoruz. Toplantılarımızda yedekleri çağırıyoruz. Mahalle, köy temsilcilerini çağırıyoruz. Bu ara en büyük şeyimiz, çalışmamız, özellikle ilçe kongreleri bittikten sonra Genel Başkanımızın özellikle bizden istediği üye çalışması. Birinci önceliğimiz o. O çalışmalarımıza hızlı şekilde devam ediyoruz. Yılbaşına kadar bir milyon üye hedefi var teşkilatımızın. İnşallah bu hedefe fazlasıyla ulaşacağımızı düşünüyorum. Bu, bu yönde çalışmalar devam ediyor. Aynı zamanda tabii seçimler bittikten sonra artık e, yavaş yavaş sahaya da inmeye başladık. Biliyorsunuz biz e, göreve geldik, e, atamayla geldik. Bir buçuk sene bir görev süresi içerisinde sel afet yaşadık. Peşinden pandemi süreci. E, gerçekten sıkıntılı süreçler yaşadık ama e, ilçemiz, ilimiz adına, Allah inşallah ülkemiz adına tekrar böyle şeyleri nasip etmez. Bir an önce bu pandemiden de kurtuluruz diyorum. Dolayısıyla bizim e, sahaya inmemiz, e, geçen hafta il başkanımız kendisi e, sağ olsunlar geldiler. Birlikte Akçakoca sanayi bölgesinde esnaf ziyaretiyle başladık. Çuhalı Çarşısı'nda, Merkez Çarşı'da işte beş yol mevki dahil olmak üzere. Tabii yetmiyor, bir gün mümkün değil.
Tabii.
E, gezdik. Esnafımızın bir Halini hatırını sorduk. Var mı bizden istekleri, bir talepleri var mı onu sorduk. Güzel de geçti. Herkes de memnun oldu. Seçim değil, hayırdır seçim mi var, niye geldiniz diyenler bile oldu ya. Biz artık seçimden seçime değil de böyle e, her zaman insanlara e, yakın olmak, yanlarında olmak istiyoruz. Zaten benim şöyle bir e, şeyim var. Telefonum her zaman açık. Gerçekten bize ihtiyaç duyan, bizden yardım e, gereksinimi duyan herkes bize ulaşabiliyor. Telefonumuzu açamasak dahi bir toplantıda olabiliyoruz. Bazen sessizde tutmak zorunda bakıyoruz. Üst üste arayan varsa müsaade edip çıkıp acil bir şeydir, hastası vardır, kazası vardır diye cevap vermeye çalışıyoruz. Böyle de yapmaya devam edeceğiz inşallah. Amacımız Akçakoca'ya hizmet etmek, ilimizde e, faydalı olabilmek, e, teşkilatımıza faydalı olabilmek. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört vizyonuna en hızlı şekilde hazır olmak, hazır e, dimdik e, çalışarak e, orada üç sıfırı ve on sıfır belediyede hedefliyoruz. Yani teşkilatlarımızın tek şey hedefi bu. Allah inşallah nasip eder. E, o günleri de birlikte görürüz. Sağlık, sıhhat yerinde olduktan sonra bu, bu seçimlere bu şekilde hazırlanıyoruz. Yani şu anda köy çalışmalarımıza başlayacağız. E, mahallelere başlayacağız. Bu şekilde. E, buyurun.
Peki, peki başkanım, e, hastanenin durumu ne başkanım? Hep e, söyleniyor işte hastane ne zaman bitecek, nasıl olacak diye. Gerçi size de geliyor, geliyormuş sıkıntılar.
Şimdi has, hastaneyle ilgili yeni hastanemiz yerini zaten e, bir önceki dönem belediye başkanımız Cüneyt Yemenci zamanında alınmıştı hastane arsası. Sayın Valimiz e, Samsun'a gitmeden önce kendisiyle belediye başkanımız, bizim de olduğumuz bir toplantıda, vekilimiz, il başkanımız olduğu toplantıda protokol imzalandı yer tahsisiyle ilgili. Yer tahsisi yapıldı ancak devamında e, belediye başkanımızın şöyle bir talebi oldu. E, biz burayı devredelim ancak kredi çekilmiş. Belediyenin vergi ve S S K borçlarından düşebilir miyiz? Böyle bir şey, bir hakkımız varmış başkanım. Ya bir yazı yazsak, bir takip etsek. Hay hay dedik. Nitekim onu da gerçekleştirdik. Ee, biraz gecikme ondan dolayı oldu. Yani süreç biraz şey oldu. Uzadı ama şu anda bitti. Ee, üzerinde biliyorsunuz belediyelerin e, S S K işte vergi borçlarından dolayı e, herhalde S S K borcu varmış. O da kaldırıldı. Başka bir yere koyuldu. Belediyenin mülkü çok sonuçta. E, şu anda benim bildiğim Sağlık Bakanlığı'nda tahsis yapılacak belediye tarafından proje. Zaten hazır. Yani yerimiz çünkü koordinatların, çaplarını, her şeyini vermiştik Sağlık Bakanlığı'na. Yani büyük ihtimalle önümüzdeki yıl e, yapım ihalesi aşamasına getiririz diye düşünüyorum. Yani bir gecikme E, sebep olan şey bu kredinin bir şekilde belediyenin lehinde sonuçlandırabilmek adına, yani orada bir üç trilyona yakın parayı S S K vergi borcundan düşürmek adına birazcık süreci uzatmış olduk ama bu da belediyenin az bir rakam değil, lehinde bir hareket oldu. O yüzden biraz gecikme oldu. Başka bir gecikme yok. Yani şöyle bir şey yok. Herkes işte Akçakoca AK Parti değil de M H P kazandı diye yatırımlar gelmiyor. Öyle bir şey yok. Sadece bazı nedenlerden dolayı süreç uzuyor. Biz de bunlara müdahale ediyoruz. Elimizden geldiğince il başkanımız, vekillerimiz aracılığıyla çözmeye çalışıyoruz. Çözdükten sonra da gerekli şeyler yapılıyor. Yani burada AK Parti, M H P ya da bir başka neden yok.
Peki başkanım, bir de başkanım şeyi soracağım.
Bürokrasi.
Bu Düzce'de de konuşuluyor. Yani e, ilçeler arasında Akçakoca'nın belediyenin borcu çok olduğunu, işçilerin e, para alamadığını söylüyorlar. İktidar partisi olarak siz de bir girişimde bulundunuz mu acaba?
Şimdi bu tamamen belediye yönetimi ve belediye başkanının noktasında olan şeyler. Yani burada bizim bir girişimde bulunmamız ya da bize gelen böyle bir talep yok. Borç bize söylenen bir önceki dönem AK Parti'ye ait olduğu için altmış sekiz trilyon borç vardı. Bizim bilgimiz bu yönde. Ama mevcut yönetim yüz yirmi trilyon borç var diyor. Belki farklı hesaplar ya da faizler bilemiyorum. Yani ikisi birbirini tutmuyor sonuç itibariyle. E, borç tabii ki olacak. Belediyelerin hepsi borçlu. Yani iş yapıyor. E, sonuçta parası, geliri belli. Su, emlak, e, ruhsat alırsa müteahhitler, ruhsat gelirleri. Bunun dışında çok fazla bir geliri yok. Bu gelirlerle bu yatırımlar tabii ki olmuyor. İşte krediler çekiliyor. E, vatandaşa hizmet etmek adına yapılan yatırımlar bunlar.
Evet.
Yani kimse parkı kendine yapmıyor. Vatandaşa yapıyor. Ne bileyim e, işte binaları ya da işte devletin yapacağı işler belli, belediyenin yapacağı işler belli. Yolları, altyapıyı. E, ben eski bir belediyeciyim yani altyapıyı da falan bilirim. Özellikle su altyapısında bizim gerçekten ciddi çalışmalarımız olmuştu Nazmi Şoğlu zamanında. Mesela baraj, onu Nazmi Bey'in eseridir. Altyapıyı biz Nazmi Başkan'a seçime girmeyeceğini söylediği için, başkanım madem seçime girmiyorsunuz, gelin şu altyapıyı yapalım, Akçakoca'yı susuzluktan kurtaralım diyenlerden biriyim ben. Sağ olsun bizi kırmadı, e, yaptık ve bugün susuzluk diye bir şey yok. Yani Akçakoca'da su sıkıntısı yok. E, yani ben şunu söylemeye çalışıyorum. Belediye maaş krizi olabilir. Bilmiyorum, yani bize yansıyan bir şey yok. Biz de duyuyoruz sizin gibi ama biz bu, bu konuda bizden şöyle bir talep olamaz zaten. Hani belediyenin maaşını veya işte personel maaşını ödemek için para bulalım olmuyor zaten. İller Bankası'ndan gelen para belli. İller Bankası'ndan gelen parayı bir şekilde az tabii şu anda bir de pandemiden dolayı az geliyor bildiğim kadarıyla. En iyi şekilde değerlendirmek lazım.
Kesintiler de var zaten.
Tabii kesintiler var, işte çekilen kredilerde kesilenler var.
Evet.
E, belediye başkanımızın bunu tabii zorlanarak ödediğini biz de duyuyoruz. E, ama geçen ay e, en son ödedim dedi. Biz hatta ziyarette de konuşmuştuk.
Bu ayı e, tekrar ödeyemedi diye duyduk. Bilmiyorum. Ödeme çabası içerisinde olduğunu biliyorum ama onu, onu söyleyebilirim.
Peki başkanım, organizin durumu ne? Ee, organize ile ilgili neler yapılıyor?
Organize sanayi ile ilgili kısaca şöyle söyleyeyim. Biz e, en son bir bir araya geldik işte ilçede belediye başkanımız, kaymakam arada sık sık bir araya geliyoruz zaten. E, yani bir iki süreç var orada. O süreçleri atlattıktan sonra organize sanayi ile ilgili artık yerlerin e, kamulaştırması ile ilgili aşamaya geçileceğini söyleyebilirim. Çok uzun sürecek şeyler değil. Allah'ın izniyle onu da aştık e, diyebilirim.
Evet.
Ama bu konuda açıklamaları, detaylı açıklamayı biz hep birlikte yapacağız. O yüzden kısaca böyle geçmek istiyorum. Ayıp olmasın, şimdi bir e, toplantı yapıyoruz.
Tamam.
E, toplantıya da etik olarak e, orada konuşulanlara sadık olmak adına ben çok detay vermek istemiyorum. Ama iyi gidiyor yani Allah'ın izniyle.
Peki, ba- peki başkanım, çevre yollarının durumu ne olacak?
Şimdi yeni sahil yolu var biliyorsunuz bizim.
Evet.
Yarım kalan bir yolumuz var. Daha doğrusu Paşalar Kalkın rampasının altında bitip Meyanağzı'na kadar bağlanması gereken kamulaştırma işlerinin bitip kamulaştırma bedellerinin ödeneceğini biliyorum. O konuyla ilgili de girişimlerde bulunduk. Onu bir an önce en azından Meyanağzı Köprüsü'ne kadar bağlayalım. Çünkü bu güzergahta özellikle Karasu'daki organize sanayiden dolayı çok fazlasıyla tır sevkiyat var, saç sevkiyatı.
Evet.
Yani bir ölümcül kaza, herhangi bir can kaybı olmadan bu işi bitirmemiz gerekiyor. Bunun da çalışması devam ediyor. Şu anda girişimlerde bulunduk. Hatta karayolları ile ilgili e, il başkanımıza biz bilgi verdik. Hem e, o yol hem de yeni yapılacak hastanenin orada bir e, kavşak projemiz var. Yani zorunlu bir kavşak. Onunla ilgili e, ikisi de e, ikisiyle ilgili bir gelecekler inşallah teknik ekip. Yerinde göstereceğiz. Bir an önce e, başlatmayı e, planlıyoruz. Şu anda durum bu.
Evet başkanım. Son söyleyecekleriniz var mı başkanım Düzce ve Akçakoca'lar için?
Valla e, tekrar bu güzel gününüzü, önemli gününüzü kutlayayım. E, nice e, Gazeteciler Günü'nü birlikte kutlamak Allah nasip etsin hepimize. Valla çok fazla söylenecek bir şey yok. E, çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. E, her şey e, güzel olur inşallah. En güzeli e, ilçemiz için, ilimiz için e, diyelim. Çalışmaya devam edeceğiz. Bizim mücadelemiz ilçemiz için, ilimiz için. Yani gerçekten ciddi mücadele veriyoruz. Emek sarf ediyoruz. İnşallah güzel şeyler yaşarız. E, sizler de bunları haber edersiniz, haber yaparsınız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah başkanım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz biz de.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.